99 sonrasında işe başlayan arkadaşlarımız da birdenbire 17 yıl sizin gibi 17 yıl vurması da normal bir durum değil.
Evet ya. Gençler olarak biz de buradan, bu arada Ercan Hocam bir EYT'li.
Evet. Evet.
O çok mücadele etti. Hakkını aldı.
Elhamdülillah.
Ama Ercan Bey durmuyor. Gençlerin de hakkını savunuyor.
Evet.
Teşekkür ediyoruz bu konuda.
Evet.
Yani kendisinden sonra gelenlerin hakkını da savunarak diyor ki ya biz tamam emekli olduk, Allah razı olsun ama EYT ile ilgili çeşitli problemler var.
Allah razı olsun.
Onları sayıyor zaten Ercan Hocam az önce.
Evet.
Ve bu bir anda 99 sonrası 17 yıl fark devreye girince buna da biz itiraz ediyoruz bu sefer.
Evet. Evet. Normal insani bir durum değil yani.
Yani değil.
Evet. O yüzden burada da kademeli bir yaş eklenmesi. Aynı EYT'de, eski EYT'de olduğu gibi devletimiz hesabını, kitabını yapar.
Evet.
Kendisini ve sistemi çalışacak şekilde bu talebi de bir orta değerde buluşturur. Kalkıp da şu yaş bu olsun demeyelim ama vicdanları söndürecek, vicdanları rahatlatacak bir düzenleme yapılabilir. Bu kazanılmış bir hakkın gaspı değildi. Fazla vurulmuş bir yüktü 99'da. Bunun bir kısmının geri alınması gerekiyor.